Merhaba, ben bugün Gabriel Garcia Marquez'in one hundred Years of Solitude, Yüzyıllık Yalnızlık kitabını e, review etmek istiyorum, eleştirmek istiyorum. E, öncelikle ben kitabı İngilizce okudum. E, İngilizcesi kolay, zor bir İngilizcesi yok kitabın ama kitap e, şu anlamda biraz karışık. E, kitapta sürekli e, bir ailenin jenerasyonları anlatıyor, yedi jenerasyonunu anlatıyor ve ailenin isimleri e, tekrar ediyor. Özellikle erkek karakterler aynı isimleri taşıyor. Yani ayırt etmek için işte e, Jose Sek-, Jose Arcadio falan böyle ufak bir şey, işte Segundo falan, yani ikincisi falan gibi bir şeyler ekliyorlar ama yine de e, isimler açısından e, takip etmesi zor. Kitabın başında aslında bir şey veriyor, soy ağacı veriyor. O soy ağacından e, faydalanarak e, çok da şaşırmıyorsunuz. Birazcık da altını çizdiğinizde aslında karakterler yerine oturuyor ama çok ileri gidiyor, geri gidiyor. Çok fazla simge var bu kitapta. E, açıkçası ben kitabın ortasına kadar e, çok hızlı bir şekilde okudum. E, ortasında ben daha önce okumuştum bu kitabı ama kitabı bitirip bitirmediğimi hatırlamıyorum. Çünkü çok e, erken bir yaşta, yani on beş yaşında falan elime aldığımı hatırlıyorum. Kitaptan bir tek hatırladığım kitaptaki Ursula anne karakteri. Zaten şu anda da beni bu okuduğumda da en çok etkileyen Ursula oldu. Kitap e, magical realism, yani sihirli e, gerçekçilik e, üstün şeyinde, hmm, özünde yazılmış bir kitap. E, dolayısıyla çok fazla böyle enteresan, işte ölüler diriliyor. E, ondan sonracığıma e, insanlar çarşaflara dolanıp göğe yükseliyor. Böyle çok e, yani metaforlar var kitapta, simgeler var. E, mesela buz, buz ne yani? Hani bir buzu keşfetmezsin. Bir buz keşfedilmesi var. Buz keşfedilecek bir şey değil. Buzu hepimiz en baştan beri biliriz ne olduğunu. Yani suyun hallerinden biri. Ama burada invention diye bahsediyor. Buradaki buz neyi temsil ediyor? Mesela bir buz fabrikası kuruluyor. İşte sonra e, muzdan bahsediliyor. E, muz muz üretim, üretimi yapılıyor. Muz fabrikası kuruluyor. Muz burada sermayeyi temsil ediyormuş. Bu kitap aynı zamanda çok da politik bir kitap. Yani çok eleştiri var e, sermaye kitabın içinde. E, ve e, yani ben en çok dediğim gibi Ursula karakterini beğendim. Çünkü bana en realist, e, içlerinde yani realizme en yakın karakter e, benim gözüme o geldi. E, onu çok beğendim. E, kitapta ben birkaç tane de kitabı başlamadan önce yorum okumuştum e, ve şey dinlemiştim de YouTube'dan. Açıkçası bu kitabı okur, okumadan önce mutlaka o yorumlara bakın. E, çünkü bazı şeyleri kendi kendinize e, çıkaramıyorsunuz. Biraz düşünüyorsunuz. Mesela aynalardan bahsediyor. İşte Mirrors of City, yani e, şey Aynalar şehri diyor. Böyle bir reflection var kitapta, yansıma var. Ee, kitabın başındaki ilk cümle çok vurucu. Kitabın başındaki ilk cümle past tense, present tense ve future tense. Yani e, hepsini içeren bir uzun bir cümleyle başla, başlamış yazar. Yazar zaten bu kitabı e, kafasında e, bir gün ailesiyle tatile gidiyor, giderken yola çıkıyor işte. Tatile giderken e, düşünüyor ve yolda aklına geliyor. E, karısına diyor ki ben işte bir kitap yazacağım. İlk cümlesini buldum ve on sekiz ay içinde e, bu kitabı yazıyor. Kendisinin de kitapla ilgili yorumları var. Zaten Nobel ödülü almış. Yani müthiş bir zeka ürünü. Olayların kurgulanması, iç içe geçişi. Arkadaşlar kitapta ensest de var. E, ondan sonracıma çok vahşet de var. E, savaş da var. Aşk da var. E, var da var yani. E, çok e, okunması gereken kesinlikle bir kitap ama okunması kolay değil. Ben ortasına geldim. Ensest olayında mesela nefesim kesildi. Dedim ki ay bu bana çok fazla. Yani şurada bir duraklayayım. Böyle bir iki gün kitabı elime alamadım. Ama bir iki gün sonra tekrar kitabı elime aldığımda da yani kitap bitti. Kitabı bir tarafa bırakırsanız bence öyle iki üç gün falan e, değil de hani böyle bir hafta kenarda beklerse e, bu kitap e, gitmez. Bu kitabı okurken başka bir kitap da okumayın. Yani okumanız gereken bir kitap, öyle düşünün. E, o yüzden e, motoru takın, bitirin. E, yani gerçekten e, müthiş bir zeka ürünü ama e, açıkçası ben ortasından sonra çok e, keyif almadım kitabı okurken. Çünkü hepsi yani zaten olay şu yani e, tekrar var kitapta. E, sürekli bir tekrar oluyor. Karakterler, ismi konan karakterler birbirlerinin karakter özelliklerini de taşıyor. Dolayısıyla akıyor. Yani aynı karakter aktığı için aynı şeyler oluyor. Zaten burada şuna da değiniyor, değiniyor kitapta. Yani zaman circular, dairesel aktığı gibi düz de akıyor, lineer de akıyor. İkisini iç içe geçirmiş. Çok fazla geriye dönüş var, tekrar var. Yani zaten aynı şeyleri yaparak başka bir şeyin başka bir şeyin ortaya çıkmasını bekleyemezsiniz. Bir taraftan da o var. Kitabın sonunu beğendim. Ee, zaten yazarın kitabın sonuyla ilgili bir söyleşisi var. İşte e, sonunda diyor ki e, gelecek nesillere diyor işte diyor e, bir, bir hak daha çıkmaz diyor. Bir, bir hak daha vermezsin diyor. İşte second chance olmaz. Gel, gelecek nesillerin işte ikinci bir şansı, yüzyıllık yalnızlığa mahkum olan nesillerin e, ikinci bir şansı olmaz diyor. Ama e, kendisi e, Nobel konuşmasında Marquez diyor ki işte e, daha bir güzel bir dünya, daha mutlu bir gelecek, işte insanlar için e, yani ümidi var, hope, bir ümitle diyor ki işte e, her şey diyor ikinci bir şansınız olsun e, diye diyor e, yaratış, işte yani biz bu savaşı onun için veriyoruz, biz bunları onun için yazıyoruz demeye getiriyor bence. E, beğendim ben kitabı. Gerçekten e, yani hani zeka ürünü, büyük bir zeka ürünü, büyük bir yetenek ürünü, mutlaka okuyun derim. Ama dediğim gibi vakit e, harcayacağınız bir kitap. E, dili zor değil kesinlikle. Yani dili açısından demiyorum. Ben İngilizce okudum. Dediğim gibi Türkçesi çok çok daha eminim çok çok daha akıcı ve kolay olacaktır. Yalnız e, karakterler çok fazla. Okurken biraz dikkat etmek gerekiyor. Hoşça kalın.